Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Ve ben bu beş gündür arkadaşlar, bu beş gündür bir kasaba yapmak için uğraşıyorum arkadaşlar. Ve dün de bitirdim. Ve bugün de sizinlere sunacağım, göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk başta burada tarım alanları var arkadaşlar. Sonra burada çiçekleri de ben ekledim. Bazı çiçekler aldım. Sonra koydum. Bir yere daha çiçek koyacağım. Ee, bir üst kısımda bazı inekler var arkadaşlar. Onları buna gerek yok, onu atıyorum. İşte burada da bir göl var arkadaşlar ve ben bu da alt kısmıydı. Ben ben üstünü de yaptım arkadaşlar. Ve ben bugün yani zom yani e, e, zombiler var biliyorsunuz arkadaşlar, ama ben bugün size sadece yaptığım kasabayı göstereceğim. Böyle. Burada inekler var. Sonra bir de ben e, sonra ben burada kendiliğinde bir çadır gördüm. Arkadaşlar bakmak istiyorum ama nasıl gideceğim bilmiyorum. Şu evin hep çadırından falan gitmeyi denedim. Keşke zıplamasaydım arkadaşlar. Hmm, canım gitti. Nerede? Ve şimdi sizlerle oraya gitmeye çalışacağım. Ee, buraları deneyelim. Oluyor. E, gelmişim. Başardım. Aa, burası çadır değilmiş. Ama çok güzelmiş. Çok sevdim. Alacağım arkadaşlar. Belki bir değeri vardır. Arkadaşlar şu ana e, şu ana kadar gördüğüm en, en güzel şeydi.
Yine canım gitti. Bir daha yüksek yerlerden zıplamayacağım arkadaşlar. Ama ben size üst kısmı çok gösteremedim. Bir daha göstereceğim. Buraları gösterdim zaten size. İlerleyeni de göstereceğim. İşte burada bu var. Burada da lav var. Lavı da ben koydum. Yani lavı koymadım da arkadaşlar, yani daha doğrusu lav kendiliğinden vardı. Bunu da buraya ben koydum. Çok güzel bir manzarası var şuralarda. Zaten gözüküyor gördüğünüz kadarıyla. Ben sizinle bir şuraları dolaşacağım ve burada lav var. Aa, simit buldum. Arkadaşlar bir de bir şey değil mi? Ben bu etleri her, yer, her yerden anlarım. Bu arkadaşlar yemek azmış. Azıcık koyun öldüreceğim. Ee, şu anlık koyun yok buralarda. Tek inek buldum. İneğe dalacağım. Yiyecekler nerede? İlk defa yiyecek gelmedi. Bu ölümsüz arkadaşlar, hiç ölmüyor. Bu at. Öl artık be. Hiç ölmüyor. Oldu.
Abi sen git. Evet hadi bonjour. Ben de tanıştığıma memnun oldum. Arkadaşlar az önce ata bin yazıyordu. Arkadaşlar benim acil et almam lazım yoksa aç, aç kalacağım. Acil koyunlarımı hazırlayacağım. İki tane etim kalmış. Etler bitiyor. Acil, acil gidip koyun fark etmez ama e, bir tane olması gerek. İneklerden alacağım. Tamam. Şimdi bu inekler ne yapacak? Hiçbir şey. Hadi bakalım. Tamam. Etler de aldım. Çiğ domuz pirzolası mu? Arkadaşlar ben de hep, hep e, bütün koyunları almışım. Azıcık koyun bulmam lazım yoksa aç kalacağım. Aha koyun. Hadi dayan. Taşma yiyemiyor muyuz? Taşma da bir yemek değil mi arkadaşlar? Aceleden çıkamıyorum. Neyse. Arkadaşlar sizi çok seviyorum.